İsmail abi hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Sana bugün kuşbaşı servis yapacağım. Bundan yapacağım abi. Bak bak ete bir bak abi ya.
Yağlı kara mı o?
Tabi abi. Her koyunda bir tane çıkıyor İsmail abi. Bak.
Bu kadar çıkıyor sadece.
Tabi bitti, daha bu kadardı.
<laughs> Başka yok.
<laughs> Yok abi.
Hadi bismillah.
Gel abi bu tarafa gel sen.
Geldim abi.
Şuna bir bak ya.
Böyle çiğ çiğ yenir abi.
Tabi abi. Yiyeceksin mi abi?
<laughs> Yok ben yemem öyle. Ya Allah. Kenar de büyük ha.
Özel abi.
Herkese böyle değil mi?
Herkese böyle abi. Bir de sen geldin, sana bir tık belki daha özel olabilir. Yok yok abi, herkese böyle.
Yarın bir gün isterlerse İnanıyorum ha.
Herkese böyle. İnan inan abi. Baksana abi, kağıt gibi saplanmıyor ya. Bak abi bak ya İsmail abi.
İki şiş mi?
Abi.
Ne kadar bu?
Abi 250 lira.
Bu et 250 lira mı?
Tabi.
Kasaptan alamam ha.
<laughs> Alaman abi. Abi ne yapak? Herkes yesin. 405 lira mı diyek İsmail abi? Herkes yesin.
250 lira diyorsun yani.
Aynen öyle. Servis 250 lira.
Vallahi helal olsun.
Pul biberini atacağız.
Pul biber.
Toz biberini atacağız.
Toz biber de geldi. Ocak gidiyor. Zeytinyağı mı bu?
Aynen abi. Hafif zeytinyağı.
Çok incitme ha bak.
Bu tarafına da atalım.
Hafif tuz at ha, çok atma. Oha.
Ocağımızı açalım abi. Hafif ateşte. Ağır ateşte değil abi.
Tamam hadi getir artık, at şunu at. Heh. 1, 2, 4, 9 tike et var ha burada.
Abi ne sandın ya sen?
Üf.
Abi gel ekmeğimizi yağlayalım burada.
Yağlı abi. Ne gelir? Pul biber.
Abi toz biber, hafif zeytinyağı.
Zeytinyağı organik.
Abi abi ne sandın ya?
Allah.
Kıpkırmızı olacak İsmail abi.
Bak biraz eksik kaldı kırmızısı.
Biraz daha. Aynen.
Heh, şimdi oldu. Şimdi oldu.
Hafif biraz da kuşbaşının suyunu alalım. Şimdi gel ekmeklere bak abi. Bak bak şu ekmeğe abi.
Etme be. Islak abi biraz daha. Ha.
Bunu çok pişirmeyeceksin abi bu eti.
Hafif Oo.
Hafif sulu kalacak aynen abi. Tadı orada. Tadı orada İsmail abi.
O zaman hazır gibi sanki o.
Az kaldı.
Ekmeği yakma ha. Ha.
Tamam. Ekmeklerini keselim abi.
Keselim abi. Ne yaptın, yandan vurdun bıçağı?
Abi özel şeyler yapıyorum ben.
Sanki bu hazır gibi.
Gel.
Geldim.
Gel.
Bir tanesi kaçacak.
<laughs> Kaçırmayız abi. Biberlerimizi de atalım yanına.
Domates de gelsin. Ey maşallah.
Abi kuşbaşı servisimiz. Yanında salatası, çiğ köftesi. Hepsi dahil ne kadar?
250 lira.
Hiçbir şey abi. 250 lira.
Para ver. Vallahi para ver.
Aynen öyle abi. Herkes yesin. Afiyet olsun abi.